Bu dolapların rengini sen mi böyle istedin Nezaket? Vallahi bizim şey müteahhit var ya, Neslihan'a bir dolap yapmış Nezaket. Bir dolap yapmış emme. Ne kadar zarif, sana anlatamam Nezaket. Uy, anam o neydi ya, düşüydüm az kalsın ya Nezaket. Bu koltuk takımlarını nereden aldınız?
Ben bazen bunu oynuyorum, sen
Ay Nezaket, bizim Neslihan'ın bir koltuk takımı var. Ay Nezaket, bir görmelisin. Ne kadar zarif, ne kadar zarif. Odayı o kadar güzel açmış ki sana anlatamam yani. Ay Nezaket, ha bu ışıkta ne kadar sarı ya.
Biraz kolay yapmışlar he.
Bu niye böyle? Gözümü çok aldı benim ya Nezaket. He, sen bana bir tuvaletin yerini göster bakayım az, ben yaşlı kadın. Çişim geldi, az beni kaldır. Ay ay. Anam az kalsın düşüydüm Nezaket.
Bir şey yok.
Tuvaletinizi çok mu yüksek yapmış adam, ne yapmış kız hiç, anam az kalsın bacağımı kırıydım yemin ediyorum sana.
O ne? Ulan örümcek var.
Ay Nezaket, bizim Neslihan'ın bir tuvaleti var ama bir tuvaleti.
Rehber olmana gerek yok.
Ay Nezaket, ben hayatımda öyle bir tuvalet görmedim Nezaket ya.
Hayır. Ya biri
Öyle bir tuvalet görmedim Nezaket ya. Anlatamam sana.